Merhaba dostlar. Rüyada papatya görmek nasıl yorumlanır? Hangi anlamlara gelir? Bununla alakalı konuşacağız. Efendim, rüyada papatya görmek müjdeli bir haber almak anlamında tabir edilir. Aldığı haberin çevresindeki insanlara da mutluluk vereceğine yorulmaktadır. Rüya sahibinin hayatında bulunan sıkıntıların sona ereceğine, ailesiyle huzur dolu bir ömür geçireceğine delalet etmektedir. Rüyada papatya görmek, kimi rüya tabircilerine göre hayırlı ve çevresi tarafından sevilen bir kadına işaret etmektedir. Farklı bir yorumdaysa papatya görmek emektar, böyle yaşlı bir kadına, emekçi bir kadına efendim işaret etmektedir. Rüyada papatya görmek kimi tabircilere göre iyi niyetli bir dosta işaret eder kardeşler. Bazı rüya alimleri papatya görmeyi sıkıntılardan kurtulup rahata ermek anlamında tabir ederler. Rüyada papatya toplamak iyi kalpli ve sevilen bir kişiye ilgi duymak anlamında efendim tabir edilir. Papatya toplamak bir başka kaynakta da şu şekilde geçiyor. Rüya sahibinin yaşayacağı bir olay sonucunda güzel şeylerin olması anlamında efendim tabir edilmekte. Gizlenen sırların ortaya çıkması anlamına gelmektedir bu rüya. Rüyada papatya ekmek, rüya sahibinin sıkıntılı günleri geride bırakması anlamına gelmektedir. Bir başka kaynakta, başka bir tabire göre de rüya sahibinin ideallerini gerçekleştirmesi anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada papatya vermek birine genellikle kısmet olarak yorumlanır. Bazı rüya tabircilerine göre rüya sahibinin aklındaki kişiyle evlilik yolunda ilk adımların atılması manasına gelmektedir. Rüyada birine papatya vermek kardeşler, rüya sahibinin birine böyle duyduğu yoğun duygulara delalet etmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada papatya görmek kişinin rahat bir hayata kavuşacağına, şansının yaver gideceğine işaret etmektedir. Rüya sahibinin güzel bir olay yaşayacağına, huzur dolu bir ömür geçireceği manasına gelmektedir.
Kardeşlerim, rüyada bir papatya demeti görmek, rüya sahibinin eline geçecek paraya işaret etmektedir. Başka bir kaynağa göre, başka bir yoruma göre de bu rüya bolluk, bereket, maddi olarak rahat ve refah bir hayat anlamlarına efendim gelmektedir. Rüyada papatya demeti görmek, rüya sahibinin hayırlı bir eşe ve hayırlı bir evlada sahip olacağı manasına gelir kardeşlerim. Rüyada papatya toplamak bir bahçeden, kırlardan, yeşillik bir yerden efendim rüya sahibinin hayırlı ve güzel günler geçireceğine, bir kaynaktaki yoruma göre hayatına yeni biri gireceğine, böyle aşık olacağına, duygusal olarak bir şeyler yaşayacağına, heyecan dolu bir ömür geçireceği manasına gelmektedir kardeşlerim. Rüyada papatya koklamak ne anlama gelir? Rüyada papatya koklamak kardeşlerim, kişinin çok yakın dostlar edineceğine, onlarla sırlarını paylaşacağına delalet eder. Rüya tabiri alimlerine göre rüyada papatya koklamak kişinin neşeli bir karaktere sahip olacağı manasına gelmektedir. Kardeşlerim, rüyada papatya almak, papatya aldığını gören kişi hayatında var olan küskünlüklerin sona ereceğine işaret eder bu rüya. Hayırlı olayların habercisidir ve kardeşlerim hayra yorulmuştur. Yine papatya vermek birisine mesela, o da rüya sahibinin böyle gönlünü dürüst, güvenilir birine kaptıracağına, fakat bu sevginin tek taraflı, ne diyoruz ona? Platonik olacağına işaret eder. Rüyada papatya vermek tabii en güzel rüyalardandır diye de kaynaklarda böyle çok güzelliklere vesile bir rüyadır diye de efendim tabir edilmektedir kardeşlerim. Rüyada papatya falı bakmak ne anlama gelir? Papatya falı kardeşlerim, rüya sahibinin geçmişte kalan bir gönül işine son vereceğine, artık böyle hayatında yeni bir sayfa açacağına, hayallerinin kabul olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada papatya bahçesinden geçmek ne anlama gelir kardeşler? Papatya hasta, yaşlı, emektar bir hizmetçi kadın manasına gelir. Rüyada böyle papatya açmış bir bahçeden, efendim bir tarladan geçtiğini görmek, şüpheli bir yola çıkmaya, papatya koparıp böyle göğsüne taktığını görmek, uzak bir yerden kötü bir haber olabileceğine işarettir.
Papatyaları böyle toplayıp bir demet yapmak kardeşler, bir takım kötü insanlarla yüz yüze geleceğiniz anlamını ifade etmektedir. Kardeşlerim, rüyada böyle papatyadan bir buket, bir demet görmek, bu bazı kaynaklarda üzüntünün işareti diye ifade ediliyor. Fakat papatyayı mesela tarlada, bahçede, kırlık bir alanda, yeşillik bir alanda böyle görmek, bu mutluluğa, sağlıklı bir yaşama işaret etmektedir. Hoş, iyi niyetli, yardımsever, herkesi hoş tutan kişidir bu diye ifade edilir. Bazı rüya yorumcularına göre papatya çiçekleri görmek kişinin hanımı tarafından akrabalarına işaret eder. Rüyada bir genç kızın papatya toplaması bir erkeğe ilgi duyacağına, böyle birisiyle efendim duygusal manada bir ilişki yaşayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada papatya iyi niyetli, yardımsever, herkesi güzel tutan bir ahbap, iyi bir arkadaş olarak da kardeşler yorumlanmaktadır. Rüyada böyle bir dağların eteğinde, böyle dağlık bir yerin eteğinde papatya topladığımı görüyorum diyor. Bu yönetimden, devletten veya çalıştığınız yerden, bulunduğunuz şehrin mülki idaresinden bir ödül, hediye almaktır kardeşler. Papatya toplamak, hediye almak manasında tabir edilmektedir. Yani ekseriyeti hayra bakan bir rüya kardeşlerim. Allah mübarek etsin diyelim. Allah hayırlara vesile eylesin. Rabbim Teala bütün rüyalarınızı hayırlı ve mübarek eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.